SALGINLA BİRLİKTE GÖRÜLEBİLECEK BAZI PSİKOLOJİK RAHATSIZLIKLAR. Tüm ülkelerde görülen koronavirüs salgını maalesef bazı psikolojik rahatsızlıkların da görülmesine, artmasına ya da tekrarlanmasına neden olabilmektedir. Bu rahatsızlıklardan bunaltı bozukluklarının kapsamında yer alan panik bozukluk, fobik bozukluk, obsesif kompulsif bozukluk ve zorlanma bozukluklarına değineceğiz. Panik bozukluk. Rahatsızlığa sebep olacak bir uyarıcı varken ya da yokken ne zaman geleceği kestirilemeyen ağır bir korku nöbetidir. Kişide ölüm korkusu, delirme korkusu ya da öz denetimini yitirme korkusu belirgindir. Hasta panik nöbetinin yinelemesinden korkar. Virüse bağlı olarak da virüsün varlığı, kendisine bulaşmış olabileceği ya da bulaşırsa ne olur düşüncesi kişiyi panik bozukluğa itebilir. Fobik bozukluk. Bir duruma ya da objeye yönelik her karşılaşmada ortaya çıkan korku durumudur. Hastanın kendisi de korkularını mantıksız ve abartılı bulur. Kişi korktuğu şeyden kaçınır. Bu korkusu işlevselliğini, sosyal ilişkilerini, mesleki performansını etkiler. Virüse yönelik oluşan fobide kişi virüsün bulaşma ihtimali olan her yerden kaçınmaya çalışır. Kişi kalabalık bir ortamda çalışıyorsa işe gitmez, otobüse binmesi gerekse de otobüse binmek istemez. Şu an için böyle yaklaşmak doğru olsa da salgın sona erdiği, hayat normale döndüğü zaman da bu durumlar devam ederse kişi için psikolojik bir rahatsızlığa dönüşebilir. Obsesif kompulsif bozukluk. Saplantı ve zorlantı bozukluğu da denilebilir. Saplantı, irade dışı gelen, bireyi tedirgin eden, bilinçli çaba ile kovulamayan, inatçı biçimde yenilenen düşüncelerdir. Zorlantı ise saplantılı düşünceleri kovmak için yapılan, irade dışı yinelenen hareketlerdir. Örneğin, ocağın altını kapattım mı diye düşünerek defalarca ocağın altının kapalı olmadığının kontrol edilmesi gibi. Virüs salgınıyla el yıkama ve temizlik yapma davranışlarında ciddi artış olacaktır. Eğer dışarı çıkmıyorsak ellerimizi ve evlerimizi normal düzenimizde temizlemeliyiz. Virüs var düşüncesine kapılarak ellerimizi her yarım ya da bir saatte bir yıkıyorsak, evimizi gün aşırı temizliyorsak ellerimizde yaralar oluşabilir. Kullandığımız kimyasallarsa solunum yollarımıza zarar verir ya da zehirlenmelere yol açabilir.
Bu rahatsızlıkların hastalık olarak tanımlanması için kişinin hayatını zorlaştırması, çekilmez bir duruma dönüştürmesi ve bir aydan daha uzun sürmesi gerekmektedir. Salgının da psikolojik rahatsızlığa neden olabilecek güçlü bir etken olmasıyla şu an görülen psikolojik rahatsızlıklar geçici olabilir. Çocuklarımızla birlikte sakin ve mantıklı davranmaya, duygularımızı yönetmeye özen göstermeliyiz. Akut zorlanma stres bozukluğu. Bedensel ve ruhsal örselenme sonucu gelişen geçici bir bozukluktur. Salgın, savaş, deprem gibi büyük olaylar genelde sebep olur. Bizim için tabii burada salgın etki faktörüdür. Olayın etkileri ortadan kalktıktan belli bir süre sonra psikolojik etkileri de ortadan kalkar. Kişi öfke, panik, saldırganlık durumlarından sessizlik, durgunluk, duygularda donukluk, duygu yitimi gibi durumlara geçiş yapar. Tüm bu rahatsızlıklar salgına bağlı olarak geçici bir durum olabilir. Özellikle de daha önceden herhangi bir psikolojik rahatsızlığı olmayanlarda. Ancak bu rahatsızlığı var olan ya da daha önceden geçirmiş olanlarda durum ilerleyebilir. Yapı olarak yatkın olanlarda dikkat etmeliler. Yetişkinlerle birlikte çocuklarda da psikolojik rahatsızlıklar oluşabilir ya da bu rahatsızlıklara yatkınlık gelişebilir. Bu süreçte çocuklarımızın duygu ve davranışlarını mantıklı, olumlu ve rahatlatıcı konuşmalarla desteklemeliyiz. Bu süreçte evlerimizde ya da bulunmak zorunda olduğumuz ortamlarda sakinliğimizi korumamız, kendimizi olumlu düşüncelerle telkin edip rahatlatmamız gerekmektedir. Tüm önlemlerimizi aldıktan sonra mantık çerçevesinde hareket edip mantık dışı olan ve bizi rahatsız eden düşünceleri olumlu olanlarla değiştirmeliyiz. Salgın sonrası kaldığımız yerden devam edebilmek için sağlıklı bir psikolojiye ihtiyacımız vardır. Mutluluk ve sağlıklı kalın.